E, seans olarak küresel piyasalarda ve gözümüz kulağımız Amerika Birleşik Devletleri'ne dikilmiş vaziyette yine her zaman olduğu gibi küresel piyasalar o tarafta kilitlenmiş vaziyette, çünkü A B D'den enflasyon verisi gelecek yaklaşık dokuz dakika sonra. Bizler de B T C Haber T V olarak e, sizlere bu gelişmeleri canlı yayınla an be an aktarmaya çalışacağız. Elbette yalnız değilim. Bugün konuğum Erkan Öz olacak. Sizler kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Erkan Hocam, siz de hoş geldiniz. Epey olmuştu, özledim.
Hoş bulduk. Evet, biz de özledik. Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi hocam bir süredir Amerika'da çok büyük bir enflasyon problemi var. Sadece orada da değil, bütün dünyada var. Ama Fed sopasını çıkardı, kafasına vura vura enflasyonu düşürmeyi başardı. Ama yeterince düşürebildi mi? Ve bugünkü düşüş beklentisi karşılanabilecek mi? Onu da sizden dinleyelim. yüzde yedi virgül bir şu anki enflasyon, beklenti altı virgül beş. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi e, Fed daha işin çok başında. Yani dokuzlardan yedilere düşürdü ama düşürmesi gereken yer ikiler. E, bu da neden böyle? Çünkü e, Amerikan devletinin büyük açıkları var. Cari açık, dış ticaret açığı, bütçe açığı, askeri harcamalar, sosyal harcamalar, bunlar trilyonlarca doları buluyor. Bunları karşılayabilecek de elinde ne ihracat var ne de maddi bir üretim var. Ee, o yüzden tek yapabileceği şey doları kullanmak, dolar üretmek. Dünyada doları talep ediyor zaten rezerv para olarak. Ama doların üzerinde yüzde dokuz enflasyon olması demek yaz aylarında olduğu gibi bunun gerçekte pazara yansıması, markete yansıması yüzde on sekiz yirmi. E, hiçbir e, kuruluş yılda yüzde yirmi eriyen bir para birimini rezerv para olarak tutmaz. Bu da Amerika'nın süper güç olarak sonu anlamına gelir. O yüzden bunu yüzde ikiye düşürmek için her şeyi göze almış durumda Amerikan devleti ve Amerikan Merkez Bankası. Başkan Powell son toplantılarda açıkça söyledi. İşsizliği arttırıcı, arttırmak zorundayız dedi. E, piyasalar e, S and P beş yüz geçen toplantılarda kritik bir seviyeye geldi ve orayı aşabilseydi e, biraz daha yukarı gidip piyasalar rahatlayacaktı. İnsanlar biraz kar elde edecekti. Buna da hem Fed hem Avrupa Merkez Bankası adeta balyozla müdahale ettiler. Çünkü şöyle düşünüyorlar, insanlar piyasalarda, borsalarda, şurada burada para kazanırsa bunları da harcamaya çevirirler. İşte burada bir zenginlik etkisi, bir wealth effect olur. Ellerinde tuttukları parayı harcarlar orada kârda oldukları için vesaire diye. Tabii bu harcama artınca enflasyon da artar. Şimdi o yüzden bugünkü enflasyon verisi de e, kritik.
yüzde altı buçuk, altı nokta dört yıllık olarak bekleniyor. Bu e, beklenti oldukça düşük. Yani yedi nokta birden altı nokta beşe düşmesi bir hayli e, büyük bir aşama e, gerektiriyor. Bu olacak mı? Birlikte göreceğiz. Biraz beklentilerin üzerinde kalabilir mi? Cleveland Fed'in tahmini yüzde altı nokta altmış dört. Bu kadar az bir oranda beklentinin üstünde kalırsa piyasa yine de bunu e, başta ilk anlardaki tepkiler ne olur onu çok bilemeyiz.
Hı hı.
E, içerideki hareketler e, onu tahmin etmek güç ama yani altı nokta altı, altı nokta yedi bile belki e, yine de yukarı gidiş için kullanılmaya çalışılabilir. Tabii e, oran yükseldikçe bunun ihtimali azalıyor. altı nokta beşin altında bir şey gelirse altı nokta dört, altı nokta üç o zaman e, piyasalar ciddi alım e, yönüne geçerler. Bütün piyasalarda kriptolar, altın, gümüş, borsalar dahil olmak üzere. E, böyle yediye yakın işte altı nokta sekiz, dokuz, yedi, yedi nokta bir falan gibi şeyler gelirse de büyük bir tabii ki satış olur. altı nokta yedi böyle denge noktası gibi bir şey. Yani orada ne olacağını çok kestiremeyiz belki ama piyasanın tepkisini de görmek lazım. Yani altı nokta altıya da altı nokta yediye de e, nasıl tepki verecekler? Yukarı gitme isteklerini sürdürürler mi? E, oraları çok e, net konuşamayabiliriz. E, oralarda sadece şunu söyleyebiliriz. Bu kadar yüksekle bile piyasa yukarı gitmeye çalışabilir. Tabii ki altı nokta beş, dört, üç ile yapacağından çok daha cılız olur. Belki geri döner sonrasında ama e, şu anda tablo böyle. Yani veri açısından tablomuz böyle.
Pekala. Yaklaşık dört dakika sonra A B D'den enflasyon verisi açıklanacak değerli izleyenler. Şu anki enflasyon yüzde yedi virgül bir, beklenti yüzde altı virgül beş. Siz neyi öngörüyorsunuz? Siz neyi bekliyorsunuz? Tahminlerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ee, sık sık bunu burada yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Tutturanlar oluyor, yaklaşanlar oluyor. Ee, bu arada tabii aynı şey işsizlik haklarından yararlanma başvuruları için de geçerli. Çekirdek enflasyon için de geçerli.
Evet, o da çok önemli.
Onlar da açıklanacak. Onları da konuşacağız ama şunu sormak istiyorum öncesinde Erkan Hocam. Ee, birkaç gündür bir yükseliş söz konusu. Küresel piyasalarda da aynı şekilde Amerika borsalarında. E, kripto tarafı da yükselişte. Bitcoin on sekiz bin doları da geçti. E, bu neye işaret ediyor? Şu an piyasada çok olumlu bir hava var.
Evet, bu e, bir şekilde e, Fed'in yumuşayacağına dair özellikle Amerikan borsasındaki bitmeyen beklentiye dayanıyor. E, Şöyle düşünüyorlar büyük oyuncular. Bu sene sonu rallisini alamadılar. Bir şekilde endeksi, S and P beş yüz endeksini dört bin puanın üzerine attırıp orada kalıcı hale getirtip buradan yukarıyı denemek istiyorlar. İşte o dört bin iki yüz üç yüz bandını denemek istiyorlar. Bu ayı tam tersi boğa, yani yükseliş isteyenlerin iştahları hala kırılabilmiş değil o balyoz hareketine rağmen. Ben şöyle düşünüyorum. Bugünkü enflasyon verisi olumlu bile gelse, şu anda üç bin dokuz yüz altmışlarda falan S and P beş yüz endeksi, dört bine yaklaştığı zaman tekrar tehlikeli bölgede olacağız. Yani dört bin, hatta dört bin yüze kadar, çünkü orada bir fake hareket de olabilir.
Hı hı.
Yani e, aşağı doğru düşen trendin üzerine atıp dört binde herkesi oraya toplayıp tekrar bir e, satış da olabilir. Şu ana kadar piyasalar son dönemde bir miktar hızlı yükseldi. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bu dört bin dört bin yüz bandı S and P beş yüzde önemli. Bitcoin'de de e, hemen bakayım şuradan ekranımdan. E, şu anda on sekiz üç yüz dört yüz bandı ilk aşılması gereken yer. Sonra on sekiz yedi yüzler var. on sekiz yedi yüzde bir dirençle karşılaşabilir. En sonunda da on sekiz dokuz yüz ve on dokuz arasında ciddi direnç var. Yani bugün olumlu bir tablo çıksa bile yatırımcıların bu seviyelerde çok dikkatli olması lazım. S and P beş yüzde dört bin dört bin yüz bandında, Bitcoin'de de on dokuz bine doğru yaklaşılırken bu hızlı yükselişler birdenbire bir e, kar almaya, e, satış baskısına oralarda, en azından oralarda bugün bugünü atlatsak bile oralarda ciddi satış baskısına dönüşebilir. Dikkatli olmak lazım.
Pekala. Değerli izleyenler, sizler de cidden çağrıya katıldınız ve e, epeyce bir yorum, epeyce bir tahmin geldi. Çok da geniş bir bantta olduğunu söyleyelim. Yani e, bunu da aslında yaratan birazcık işte o Bloomberg'ün ya da diğer kuruluşların beklentileri. Dediğiniz gibi yedi virgül birden altı virgül beşe düşmesi e, çok ciddi bir aralık demek ve insanlar da şu an doğal olarak bu aralıktaki hemen hemen her şeyi söylüyorlar. E, bakalım Bitcoin'in de buna göre ta, e, nasıl bir yöne e, ilerleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Şu an artık verinin gelmesini bekliyoruz. E, Yani saniyeler kaldı diyebilirim. Tabii ki bazen gecikmeler olabiliyor ama e, genelde de tam vaktinde açıklıyorlar. Birazdan bu detayı da sizlerle paylaşacağız değerli izleyenler. Sonrasında da zaten e, hem piyasalara bakarız, hem Fed'de bir e, nasıl bir gelişme bekliyoruz onu konuşuruz Erkan Öz'le. Ve az önce de belirttiğim gibi e, sadece TÜFE değil, e, çekirdek TÜFE ve işsizlik haklarına da bakacağız. Ve evet, açıklandı yüzde altı virgül beş gördüğüm kadarıyla, bir hemen teyit edeyim. yüzde altı virgül beş olarak gördüm. Yanlış mı gördüm acaba?
Ee, şu anda ben göremiyorum.
Hemen bakıyorum.
Umarım yanlış görmemişsinizdir.
Evet. yüzde altı virgül beş.
Ha, evet, tamam, ben de gördüm, evet.
yüzde altı virgül beş beklenti karşılandı hocam. Yani e, dramatik bir düşüş gerçekleşti.
Evet, evet, yani e, oldukça oldukça iyi bir durum. E, yani piyasalar için çok olumlu bence.
Evet. Şimdi bir yandan da evet, çekirdek tüfeğe bakıyorum.
Bakalım tepkiler nasıl olacak?
Orada da e, beklenti beş virgül yedi idi yıllık bazda. Öyle de gerçekleşti. Aylık bazda beklenen çekirdek tüfe de e, tutturulmuş. Yani şu ana kadar e,
Evet. Tahminler civarında geldi ama piyasada bir miktar satış var gördüğüm kadarıyla.
evet. Hmm.
Çok alıcılı e, görünmüyor. Yani beklenti satın alındı, gerçekleşme satılıyor gibi şu anda bir e, durum var. E, ama bu piyasa için olumlu. Yani e, belki ilk saatlerde, ilk dakikalarda böyle bir durum oluşmuş olabilir ama e, şu olabilir tabii, işsizlik başvuruları bakalım.
Hı hı.
Evet, mesela daha fazla kişinin işsizlik maaşı başvurularında e, başvurması beklenirken, iki yüz on beş bin beklenirken iki yüz beş bin kişi başvurmuş. Yani yine e, <laughs> bazı vatandaşlar e, terbiyesizlik yapıp Fed'e karşı iş bulmuşlar. <laughs> O yüzden e, burayı da olumsuz e, şu anda fiyatlıyor olabilir e, piyasalar. Ama şöyle bir şey var. İşsizlik e, genelde daha geriden gelen, yani e, daha en son harekete geçen e, kısmı oluyor e, ekonomik verilerde. Yani her şey bitiyor, her şey kötüleşiyor. En son şirketler işten çıkarmalar yapıyorlar. O yüzden e, biraz ona öyle bakmak da e, gerekebilir. E, piyasa belki şu anda bunu böyle algılıyor ama e, bir de o kadar büyük bir fark da değil. Yani iki yüz on beş bin beklenirken iki yüz beş bin gelmesi evet bir miktar olumsuzluk oluşturabilir ama enflasyonun bu kadar çok düşmüş olması, yani yedi nokta birden altı buçuğa kadar ciddi bir aşağı doğru mesafe kaydetmiş olması sanki ilerleyen saatlerde ya da dakikalarda daha e, piyasada e, hakim olur, hakim görüş haline gelir e, gibi düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, şimdi şöyle, ben bilmeyenler için de bu soruyu sormak zorundayım. İşsizlik haklarından yararlanma başvurusu bize ne anlatıyor? Yani e, insanlar iş bulmuşlar ve artık işsizlik hakkına başvurmuyorlar mı?
Şu,
Bunu mu anlıyoruz burada?
şimdi bu sayı işsizlik e, hakkına başvuranları gösteriyor. Bunun iki yüz on beş bin olması, yani iki yüz on beş bin kişinin işsiz kalması düşünülürken bu sayı iki yüz beş binde kalmış.
Hı hı. Evet.
Yani on bin kişi işini kaybetmemiş e, diye şu anda <laughs> piyasa bir miktar satış yapıyor, öyle gözüküyor.
Anladım. Yani o satışı e, bu veriye bağlayabiliyoruz. Bitcoin'de de e, şu an bir e, hareketlenme var ama e, bu tabii ilk tepki hocam. Bir de küresel piyasalar kapanıyor ama kripto piyasası yedi yirmi dört devam ediyor. Sizce hani ilerleyen saatlerde bir olası yükseliş olabilir mi?
Ben e, dediğim gibi enflasyonun sanki burada ilerleyen saatlerde daha e, olumlu fiyatlanabileceğini düşünüyorum bir miktar.
Hı hı.
E, bakalım göreceğiz tabii. Piyasa tabii manipülatörleri, spekülatörleri <laughs> çeşitli oyunlarda hazırlamış olabilirler. Aslında yani şöyle diyelim, ilerleyen günlerde de e, diye de düşünmek lazım. Yani bugün mesela e, ters bir kapanış olabilir ama bu enflasyon verisi bu kadar düşmüşken e, Fed'in bir sonraki toplantısında sıfır virgül yirmi beş puan artış olasılığı artıyor e, demektir ve e, bir şekilde burada daha olumlu bir etki, en azından şu ankinden belki daha olumlu bir etki görebiliriz. Öyle olmalı diye düşünüyorum.
Şimdi onu soracaktım. Fed'in faiz toplantısı da yaklaşıyor. Şubat'ın başında.
Evet.
Beklentiler hani Fed'in artık birazcık vites düşürerek faizleri arttırmaya devam etmesi yönünde. Siz de şu an yirmi beş baz puan diyerek aslında bu beklentileri birazcık onaylamış oldunuz. Bunun dışında nasıl bir tavır bekliyorsunuz Fed'den? Artık biraz daha güvercin bir tonda açıklama gelir mi Jerome Powell'dan?
Ya şöyle, dediğim gibi e, Fed aslında piyasaların yukarı gitmesini istemiyor. Yani bu e, S and P beş yüz dört bin puana yaklaşırsa orada yine şahin söylemler yaparak, yani sıfır virgül yirmi beş puan arttırsa bile faizleri, yine işsizlik vurgusu yaparak, işte çok kişi hala iş buluyor diyerek piyasaları bozucu e, açıklamalar yapabilir. Yani bugün e, şu işsizlik verisi bile bu kadar piyasalarda korku oluşturuyorsa, çok küçük bir fark olmasına rağmen e, zaten piyasalarda bunu biliyor e, demektir. Benim söylemek istediğim, Eğer oraya doğru e, gitme niyeti varsa piyasanın bu altı buçuğu kullanabilir. Yani altı buçuk enflasyonu. Ama ay sonundaki toplantıya kadar, e, ay sonundaki toplantıda F E D sıfır virgül yirmi beş e, arttırsa bile faizleri, yani piyasa beklentisine yönelik bir arttırma yapsa bile, eğer o zamana kadar işte bu S and P beş yüz endeksi dört bin, dört bin yüz falan oraları denemeye kalkarsa, işte diğer piyasalarda da yükseliş olursa e, bunu kırmak isteyecektir yine. İstemeyecektir yani.
Hı.
E, ve e, işsizlik tarafına da o zaman vurgu yapacaktır.
Pekala. Kenan Altındağ'ın bir sorusu var.
Bir yandan dolar endeksine bakalım. Tırmanma var mı? Aslına bakarsanız mesela bakın dolar endeksinde düşüş var.
Hı hı.
Yani yüz üçlerdeydi, yüz iki nokta beşe kadar düşmüş.
Evet.
Yani piyasanın da buna uyumlu bir süre sonra hale gelmesi beklenir.
Hı hı.
İlerleyen saatlerde, belki ilerleyen günlerde. Ee, birkaç kelime de şey hakkında söyleyelim mi Emirhan Bey? Bu bugünkü borsada da, bizim İstanbul borsasında da çok ilginç şeyler oldu.
Evet, oraya da gelecektim.
Ee,
Ee, buyurun.
şimdi benim bir teorim vardı. İlk büyük satış olduğu zaman borsada bu beş altı gün önce Cumhurbaşkanı'nın seçimle, erken seçimi resmi olarak dile getirmesiyle büyük satış olmuştu ve ben dedim ki bu e, demek ki piyasa bundan sonra siyasetle ilgili şeylere çok hassas hale gelecek.
Hı hı.
Bugün bir satış daha oldu borsada ve tam da e, C H P milletvekili Özgür Özel'in e, önemli bir açıklama yapacağım diye duyurduğu e, bir açıklaması vardı ve saat ikide o açıklama olmadan önce e, yine borsada büyük satış oldu.
Evet.
Hatta bazı borsayı takip eden e, arkadaşlarımızı Twitter'dan görüyorum. Hiçbir şey yok. Niye borsa satış yapıyor ki? Yani haber anlamında hiçbir şey yok. Niye borsada satış oluyor ki diye düşünüyorlardı.
Hı hı.
E, fakat işte bu siyasete çok duyarlı hale geldi artık borsa. Yani bugünkü bu düşük faiz, bol para politikasının bozulabileceğine dair herhangi bir olasılık bile bizim İstanbul borsasında artık satış getiriyor. Buna dikkat etmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Eğer vaktimiz varsa birkaç kelime de altın için de söyleyebiliriz.
İyi olur. Zaten tam da onları soracaktım. Şimdi izleyenlerimizden de öyle yorumlar geliyor. Sait Bey de e, altın ne olur sizce, yükselir mi diye sormuş.
Altın şimdi eğer piyasa bu yüzde altı buçuk enflasyonu sindirip e, bunun bunu fiyatlamaya başlarsa, yani olumlu işte sıfır virgül yetmiş beş artış olacak, daha yavaş artış olacak diye en azından birkaç gün e, bu e, şu anda iki hafta kadar kaldı.
E,
En azından bir hafta falan e, bunun üzerinde kalırsa altının da gidebileceği yer e, bin dokuz yüz, bakalım şöyle bir dakika, çok özür diliyorum.
Şu anda bir direnç noktasında zaten. Burayı aşarsa, yani bin sekiz yüz doksanların üzerinde kalmayı başarırsa bin dokuz yüz on yedi, on sekiz ve, e, belki yirmi diyebiliriz. Buralarda, e, tıpkı Bitcoin'deki on dokuz bin gibi buralarda da altında da bin dokuz yüz on yedi yirmi bandında çok ciddi önceden oluşmuş bir bölge var ve orada da, e, ciddi risk var. Yani orayı aşabilirse daha da yukarı gidebilir ama bin dokuz yüz on yedi yirmiyi aşamazsa o zaman da çok hızlı yükseldiği için, e, tabii bir kar satışı, bir, e, sert satış altında da görülebilir.
Hı hı. Ee, Ali Akkoyun da şunu sormuş. Enflasyonun düşmesi ama işsizliğin düşmemesi gelecek olan resesyonun yumuşak geçeceğini gösterir mi?
Şimdi şöyle, dediğim gibi başında yayının, işsizlik sonradan gelen bir faktör.
Hı hı.
Bize bugünkü bütün ekonomik göstergeler, işte, e, I S M, P M I, e, işte kredi büyümesini gösteren, e, kredi impulse ya da işte getiri eğrileri en önceden haber veren, bunların hepsi sert bir resesyon olacağını gösteriyor.
Hı hı.
Yani hem enflasyonun bir süre sonra sert bir şekilde düşmeye başlayacağını hem de işsizliğin sert bir şekilde artmaya başlayacağını gösteriyor bize öncü göstergeler. Şu anki durum, yani enflasyonun düşüyor, e, işsizliğin artıyor gibi gözükmesi sadece işsizliğin en son etkilenen, en son bizim karşımıza gelecek olan, e, yani tabloyu bize en son gösterecek olan en gecikmeli veri olmasından kaynaklanıyor. Yani her, her şey oluyor, bitiyor, işte krediler kapanıyor, şirket zarara girmeye başlıyor, aylarca belki bekliyor. En sonunda işçi çıkarmaya karar veriyor.
Hı hı.
Çünkü bunlar sosyal ilişki sonuçta. E, ki birçok şirketin şu anda aslında cayır cayır işçi çıkardığını da duyuyoruz, özellikle teknoloji şirketlerinden.
Evet.
Ama bu genel bir e, hale gel, gelin, gelince e, resesyonun da muhtemelen e, şu anda göründüğünden çok daha sert olduğunu e, muhtemelen göreceğiz. Ama güzel soruydu.
Ee, son olarak <laughs> ben bence de.
<laughs> Tebrik ediyorum abi.
Kenan Altındağ da şunu sormuş Bitcoin özelinde. iki bin yirmi üç içinde dünyadaki ekonomik kriz devam edecek belli ki ama sanki Bitcoin, e, bir dip daha yapar mı yoksa artık bu dip olarak sayılabilir mi? Yani bir nevi alım bölgesinde miyiz? Ne dersiniz?
Şimdi uzun vade için evet, yani iki bin yirmi dört yirmi beş için elbette şu anda ufak ufak alımlar yapılabilir iyi bulduğunuz projelerden.
Hı hı.
Yani bu iki üç sene içinde bu proje bozulmaz, daha da gider diyeceğiniz projeler için e, ufaktan alım yapma bölgeleridir tabii ki buralar. Daha aşağıya giderse daha çok alırsınız. E, eğer bu projelere inanıyorsanız, bu blockchain teknolojisine inanıyorsanız, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte tekrar yükseliş sezonu geleceğine inanıyorsanız tabii ki.
Ama bir dip daha olabilir mi? E, bu da yatırımcıların kafasının arkasında olan e, soru. Bir yandan haber akışı da bunu destekliyor. Çünkü Genesis, D C G gibi bir e, dev yapı hala sorun içinde. Ve o sorunlar çözülmediği için yok işte Gemini batar mı, e, yok Binance batar mı diye hala dedikodular devam ediyor bir yandan. E, o yüzden de e, bir dip daha olabilmesi e, ihtimali de ortadan kalkmış değil. Kısa vade için e, bir dip daha olabileceği olasılığını akıldan çıkarmadan işlem yapmak gerekiyor. Yani bu da nedir? Bütün portföyünüzle işte e, çok büyük riskler almamak gerekiyor. E zaten işte hani bunu hep söylüyoruz. Ev, araba satıp girelim <laughs> falan gibi şeyler zaten yapmamak gerekiyor. Borçla e, çok çok profesyonel değilseniz, bu işlerden anlamıyorsanız böyle borçla e, işlem yapmak son derece tehlikeli. E, onun dışında dediğim gibi uzun vade için küçük küçük alımlar güvendiğiniz projeler için, kısa vade için de bu dedikoduların ortadan kalkması ve tabii ondan sonra da teknik duruma bakmak gerekiyor.
Hocam son olarak AVAX'la ilgili e, yorumlarınızı rica etsem. Çünkü çok da sorulan bir konu. E, gündemin sıcak coinlerinden çünkü.
Evet, yani AVAX hem başındaki e, Emin Gün Sirer hocamız dolayısıyla e, sempati ile baktığımız bir proje ama başında Emin Hoca değil de bir Çinli de olsaydı ya da bir Amerikalı da olsaydı yine de güzel proje olduğunu, işte e, yüksekteki e, yani kripto e, piyasalarının e, yüksek e, market cap'e sahip projelerinden biri olacağını e, söylerdik zaten. Yani teknik olarak iyi proje. Zaten bunu işte şirketler de görüyor. İşte en son e, Amazon'laydı zannediyorum, değil mi? Bir işbirliği yaptıkları için e, fiyatında çok ciddi artış oldu son e, bir gün içerisinde.
Evet.
E, bunlar bir süre böyle devam edecektir. Yani hemen belki yenileri olmayacaktır ama Avalanche böyle bir proje. Yani kendini kanıtlamış artık. E, ileride bir yer sahibi olacağını göstermiş e, bir proje. E, bu tip açıklamaların gelmesi de Avalanche hakkında, AVAX hakkında sürpriz değil. İleride, ilerleyen haftalarda, aylarda, yıllarda muhtemelen bunlar gibi bir sürü haber duyacağız Avalanche'dan.
Evet, yani son yapılan anlaşma sonrası herkesin gündeminde, o yüzden sık sık da yorumlara da yazılmıştı. Ben de bu soruyu size yöneltmiş oldum böylece. Hocam ağzınıza sağlık. E, güzel bir yayın oldu ve enflasyona dair de sizden e, çok da aslında geniş perspektifte bir değerlendirme aldık. Artık darısı Fed'in vereceği faiz kararına diyelim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hem sizin güzel sunumunuz hem de seyircilerimizin katılım gösteren son derece derinlikli harika soruları için. İnşallah yine görüşürüz.
Görüşürüz hocam, tabii ki.
Kendinize iyi bakın.
Siz de aynı şekilde. Evet değerli izleyenler, B T C Haber T V'de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen enflasyon verisini canlı yayınla sizlere aktardık. Erkan Öz hem piyasa, yani açıklanmadan önceki piyasa koşullarını, açıklandıktan sonra hangi piyasanın, e, kriptoların ya da küresel tarafın neler e, nelere baktığını, nelere dikkat ettiğini ve ne gibi tepkiler verdiğini bizlere anlattı. Bir kez daha vurgulayalım. yüzde yedi virgül birden yüzde altı virgül beşe indi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon. E, beklentiler karşılandı. Şu an e, nispeten pozitif bir hava var diyebiliriz piyasalarda. E, sizler de bizi yalnız bırakmadınız. Teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş haftanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, yarın da yine canlı yayında karşınızda olacağız. Hafta içi her gün olduğu gibi. Dolayısıyla bu yayınları kaçırmamak adına da kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.